Herkes dinledikleri, onların da görüşlerini aldıklarını söylediler ama bakıldığında aslında aylardan beri bağıran Türk İş, Hak İş, DİSK'in sözlerinin hiç duyulmadığı gözüküyor ama zenginlerin sözleri duyulmuş. Yine bu kanun teklifi daha gelmeden vergiyle ilgili Mehmet Şimşek basında, çeşitli kamuoyunda konuştu ve vergi paketi aslında bilerek sızdırılarak bir tartışma ortamı yaratıldı. Tartışmaya göre ve tepkilere göre de bir düzenleme yapıldı. Yani burada tepki gösterenlerin sesi gür çıkanların, daha doğrusu kulisi yüksek, arkası sağlam olanların sesini duyulduğunu görüyoruz ama işçinin, memurun, emeklinin sesini duyulmadığını görüyoruz. Bakın, kripto para piyasasında vergilendirme yapacağız denildi. Yok. Borsadan elde edilen kazanca vergi getireceğiz denildi. Yok. Borsa işlem vergisi yok. Gayrimenkulden alınan ve çokça ifade ettiğiniz birden fazla konut olan ve iş yeri olanlardan vergi alınacak dediniz. Yok. Rayiç değer değil, emsal değer üzerinden vergi alınacak yok. Çok kazanandan çok, az kazanandan az alacağız dediniz. Tam tersi yapılmış oldu. <clears throat> Kayıt dışılıkla mücadele Türkiye'nin hala <clears throat> en büyük problemlerinden birisi. Yani vergide adaletin sağlanmadığı bir düzenlemeyi hep beraber görüyoruz. Değerli arkadaşlar, Türkiye'deki ve dünyadaki en büyük problem herhalde gelir dağılımındaki adaletsizlik. Şimdi hem DİSK, Hak İş'in ve Türk İş'in hazırlamış olduğu rapordan hem de DİSK'in hazırlamış olduğu rapordan da faydalanarak birkaç rakamı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gelir dağılımı maalesef Türkiye'de bozuk, dünyada da bozuk. Bakın, Türkiye'de en yüksek gelir grubuna sahip %10'un servetten aldığı pay %70. En yüksek gelir grubuna sahip %5'in servetten aldığı pay %59.2. En yüksek %1 zenginin servetten aldığı pay %39.2. Daha acısını söylüyorum. En yoksul %20'nin servetten aldığı pay eksi durumda, yani borçlu durumda. Dünyada OECD rakamlarına göre, bakın değerli arkadaşlar, dünyada OECD rakamlarına göre Meksika, Şili ve Costa Rica'dan sonra ülkemiz 4. sırada gelir dağılımındaki bozukluk ve adaletsizlikte. Çok önemli bir rakam. Yani dünyadaki ligimiz Meksika, Şili, Costa Rica ve Türkiye 4. sıradayız. Adil bir vergi sisteminin olması, biraz önce ifade ettiğim gibi tüm toplum kesimlerin, özellikle örgütlü kesimlerin isteği ama bu maalesef burada duyulmuş durumda değil. <clears throat> Gayri milli saf hasıladan ücretlerin, yani çalışanların aldığı oranlara bakıldığında da maalesef dünyadan kötü olduğumuzu görüyoruz. OECD'de ortalama %55, Avrupa Birliği ülkelerinde %65, ülkemizde ise çalışanlar %30 milli gelirden pay alıyor ama verginin tam çoğunu çalışanlar ve maaşlar, ücretler ödemeye devam ediyor.
Asgari ücret olağan ücret olmuş durumda, hep söylüyoruz. Maalesef asgari ücretlilerin çalışanlara oranı Avrupa ülkelerinde %1, %3, Avrupa Birliği ortalaması %10, bizim ortalamamız ise %60'a yakın durumda asgari ücret olağan ücret olmuş durumda. Burada da sendikaların sözleri duyulmuyor. Bu vergi dilimleriyle ilgili söyledikleri duyulmuyor. Bunlarla ilgili bir düzenleme yok. Maalesef bunun sebeplerinden birisi de sendikalaşma, örgütlenme. Türkiye'de çalışanların %11'i örgütlü durumda ve bunların sadece %9'u, tüm çalışanların %9'u toplu sözleşmeden faydalanıyor. Avrupa Birliği'nde oran çok daha farklı. %80 toplu sözleşmeden faydalanıyor. Tabii ki kayıt dışılıkla mücadele etmenin en önemli yönü ise size söyleyeyim, sendikalaşmayı, örgütlenmeyi artırmak olduğunu söylemek istiyorum. Mevcut vergi sisteminde özellikle gelir vergisi yükünün ücretler ve ticari kazançlara aktarıldığı, servet ve mali servetler üzerinden vergi yükünün ise minimum düzeyde tutulduğunu görüyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, Türkiye'nin çok önemli meseleleri var. Biraz önce söyledim. Yani sizin taahhütleriniz var. Maalesef bu teklifte emekliye 2500 lira zam yapacağız gibi bir komiklik var. Onu daha geniş konuşacağım. Bağkurlulara, esnafa prim günü 9000'den 7200'e indirilecek dediğiniz yok. Stajyer ve çıraklığı sayılmayanların mağduriyeti giderecek dediğiniz yok. Taşerondan kadroya geçemeyenlere kadro hakkı yok. Tüm memurlara 3600 ek gösterge yok. Burada Maliye Bakanlığı yetkilileri de burada, Sayın Bakan Yardımcıları da burada. Depremden hemen sonra Malatya'da ve deprem yaşanan illerde denildi ki eşya yardımı yapacağız, eşyalarınızı almayın. Günlerce insanlar sabahın erken saatlerinde karanlıkta kuyruğa girdiler. Eşya yardımı ile ilgili beyanatta bulundular. Listeler yapıldı. Tek bir kişiye eşya yardımı yapılabilmiş değil. Bunu da burada ifade etmek istiyorum. Bu önemli bir konu maalesef. Depremi de insanlar eşyalarını almadılar. Sizlere güvendi ama 1 TL'lik eşya yardımı yapılabilmiş değil. Şimdi değerli arkadaşlar, bu yıl bütçeye göre dahilde alınacak KDV miktarı 1 trilyon 670 milyar. Bunun 844 milyar KDV iadesi olarak geri ödenecek. Daha yakın zamanlarda hatırlayın, Demir Yumruk operasyonunda 100 milyarlık tutarda 25 milyarlık usulsüzlük tespit edildi. Yani %25 vergi usulsüzlüğü yakalandığını söylüyorsunuz. Ne 800 milyar KDV alacağından %25'i 200 milyar eder. Sadece ki buradaki usulsüzlükler ve vergi kaçakları tespit etseniz yeterdi. Bu kanunla toplayacağınız para da zaten 200 milyar civarında gözüküyor. Şimdi birçok arkadaşımız ifade etti. Değerli arkadaşlar, doğrudan ve dolaylı vergiler var. Bakın, Türkiye'deki dolaylı vergi oranı %67 civarında söyleniyor. Doğumdan ölüme, iğneden ipliğe, zenginden fakire aynı vergi alınıyor. Olacak iş değil. En zengin, yani gelirin %39'unu, servetin %39'una hakim olan %1'lik kesimin ödediği vergiyle En yoksul, yani gelirden hiç pay alamayan, hatta borçlu olan %20'nin ödediği vergi maalesef aynı. Yani doğumdan ölüme kadar zenginle fakir aynı vergi ödüyor. Bu dolaylı verginin de ortalaması maalesef Türkiye ortalaması çok yüksek olduğunu ifade etmek istiyoruz. Dolaylı vergi düşürülmediği sürece de vergide adaleti sağlanamayacağını söylemek istiyorum. Birçok değişiklik var. Yine yurt dışı harcının artırılması. Biliyorsunuz 3000 TL ile yola çıktınız. Sonra 1500 dediniz. En son 500'e geldi. O 500'de 3 kat artırma yetkisi var. 1500 yapılabilecek. Bunu da daha önce 70 liradan 15 liraya düşürürken büyük bir şaşa yapmışsınız. Seyahat özgürlüğü demiştiniz. Şimdi bu seyahat özgürlüğüne engelleme mi getiriyorsunuz? Hatırlıyorsunuz değil mi? 100 dolar mıydı? 15 liraya düşürdünüz. Şimdi tekrar bunu kim yaptı peki? Bunu hakikaten Allah aşkına bunu kim yaptı? Yani Türkiye Cumhuriyeti bu iyi yapıldı da şimdi bunu niye yükseltti? Bunu kim yaptı? Yani bu duruma niye geldik biz? Bu duruma niye geldik? Bu duruma niye geldik? Niye geldik? Ben size söyleyeyim. Kötü ekonomi yönetiminden geldik. Bakın kötü ekonomi yönetiminden geldik. Bir 2020'nin yanlış hatırlamıyorsam 21 Aralık gecesi burada bir açıklama yapıldı. Burada alkışlanıldı. Malatya davul zurna çalındı. Dolar düştü 18'den 11'e. O kur korumalı mevduat sistemi gibi ve Merkez Bankası'ndan yok edilen 128 milyar gibi rakamların Türkiye'yi bu duruma düşürdüğünü ve tekrar Türkiye'nin yurt dışına çıkan harçlardan medet umduğu noktaya geldiğimizi ifade etmek istiyorum. Esnafa yönelik günlük hasılat tespiti getiren maddeye baktığımızda ticari ve mesleki kazançlarda vergi beyanı ile ilgili günlük hasılat tespiti ve gelir vergisi matrahının belirlenmesine yönelik düzenleme yapılmakta. Şimdi bu maddeye vergi kaçaklarını önleme ile ilgili olumlu bakabildik. Fakat burada başka bir arka plan var ki, çünkü zaten denetim elemanlarının halihazırda yapabildiği bir şey bu. Bunun neden tekrar kanunla düzenlemeye çalışıyorsunuz anlayabilmiş değiliz. Devlet esnafına, iş yeri sahibine güvenmeyip dedektife soyunuyor. Yasal kontroller zaten yapıyorsunuz. Bunun için tekrar bir kanun çıkarmaya gerek olmadığını söylemek istiyorum. Sen şunu alsanız arkadaşlar. Sen dedektif gibi esnafın peşine düşeceğine vergi kaçağının fenomenin peşine düş. Bakın değerli arkadaşlar, Instagram olmasa haberimiz olmayacak. Instagram olmasa vergi kaçakçılarından, kara paradan haberimiz olmayacak. Allah şu sosyal medyayı icat edenlerden razı olsun. Hakikaten bak, MASAK'ın haberi olmuyor. İçişleri Bakanlığı'nın haberi olmuyor. Ne bileyim Maliye Bakanlığı haberi olmuyor. Instagram'dan dolarla Saça dolar takınca ya da araba paylaşınca ya da kocaman kocaman çiçekler yapınca haberiniz oluyor. Bu da bakın bu insan tipi de sizin yaratmış olduğunuz insan tipi. Yarın 20 yıl sonra yazılırsa tarih, örneğin Dilan Polat, Engin Polat, Çiftlik Bankı sahibi neydi? Tosuncuk ya da Torex'in sahibi AKP'nin yaratmış olduğu insan tipi olarak yazılacak tarihe ya da başkanım maddelerde konuşmayacağız için biraz müsaade ederseniz memnun olurum. Ya da o koko çeken tipler yani tarihte AKP'nin yaratmış olduğu rol model olarak yerini alacak. Kolay zenginleşme maalesef bu dönemde kolay zenginleşme, hırsızlık yapma, yolsuzluk yapma maalesef bir rol model olmuş durumda. Şimdi bu esnaf meselesi önemli değerli arkadaşlar. Bakın TESK'in her ay esnaf verileri yayınlıyor biliyorsunuz. Bir de TESK var. Bu da TESK temsilcisi de söyleyeyim de hemşerim haber götürsün. Ben de Palandöken'e bu kadar korkak, bu kadar hükümetten korkak bir esnaf teşkilatı görülmüş değil. Maalesef esnafın yaşamış olduğunda duyulmuyor, duyulmuyor. Onu da ifade etmek istiyorum. Bakın TESK bu sene 6 ayda kapanan esnaf sayısı 54.637. 2020'nin başından beri son 5 yılda kapanan esnaf sayısı 520.640. 520.000 son 4,5 yılca kapanan esnaf sayısı değerli arkadaşlar. Bir de kapanan şirketler var.
Açılanlar yok mu orada?
Kapanan var burada. Açılan da sen söyle. Açılan da sen söyle. Bakın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği kapanan şirketleri yayınlıyor. 2024 yılında 6 ayda 1335 anonim, 24 kolektif, 8558 limited, 316 kooperatif olmak üzere 10.220 şirket kapanmış durumda. Geçen sene 26.252 şirket kapanmış. Bunların durum içinde anonim şirketler var. Bu ekonomik ortamda şirketler dahi dayanamıyor. Kaldı ki esnaf nasıl dayansın? Çoğu esnaf günlük kazancı 300-500 lirayla iş yerinin masrafı, nafakasını çıkarmaya çalışıyor. Burada yine bir parantez açayım. Malatya'daki deprem bölgesindeki ve Hatay, Adıyaman, Maraş'taki deprem bölgesinde yaşayan esnafların da maalesef vergileri silinmedi. SSK prim borçları ertelenmedi. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi bu emekli meselesi önemli. Emekli dernekleri de burada. Onlar da çok çaba harcıyorlar. Açıklamalarda bulunuyor ama onlar da sesini duyan yok. Niye? Çünkü emekli yoksul, emeklinin sesini duymuyoruz. Kimin sesini duyuyorsunuz? Başkanım ben maddede çok konuşmayacağım, size zahmet.
Önemli şeyleri en sona bırakıyorsun.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar 2500 lira emekliye şey verdiniz, zam verdiniz. 2500 lira. Yıllık TÜİK enflasyonu %71.6, ENAG'a göre %13, %113. Yani Allah aşkına bu 2500'ün ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Çaya bir yılda %113 zam geldi. Ete 126. 2023 başında 220 liraydı. Şimdi 500 lira. Benzine %100, konut fiyatlarına %119, kiralar %136 arttı. Benzin 20 liraydı 40 liraya geçti. 2023 başında dolar 18 liraydı 33 lira oldu. Çeyrek altın 1800 liraydı 3600 lira oldu. Bakın değerli arkadaşlar, Malatya'da ilimden örnek vereyim. En düşük kira 15 bin lira. Kerpiç evler en düşük 15 bin lira. Ankara'da ortalama 20 bin liranın üzerinde, İstanbul'da 30 bin lira. Allah aşkına bir ev kiralamak için bir emekli maaşı yetmiyor. Ayrıca bir başka örnek vereyim. Cumhurbaşkanlığı ilk 6 ayda ayda 1 milyon 748 bin lira, günde 33 milyon 391 bin lira, saatte 1 milyon 391 bin lira, dakikada 23 bin 188 lira harcadı. Dakikada iki emeklinin maaşını harcıyor saray. 16 milyon dul yetim hakkını yiyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdi 12.500 liranın 10 binden daha büyük. Maalesef matematik kurallarını değiştirdiniz. 12.500 mü büyük, 10 bin mi büyük? Vallahi 10 bin büyük. Bakın alım gücüne göre 10 bin büyük değerli arkadaşlar. Bakın rakamlar vereceğim. Ayçiçek yağı karşılaşacağım. Toz şekeri karşılaşacağım. Alım gücü düşmüş durumda. 10 bin lira emekli maaşıyla 182 kilo ayçiçek yağı alırken 12.500 lirayla 162 kilo alabiliyorsunuz. Toz şeker 10 bin lirayla 315 kilo alıyorsunuz. 12.500 lira 294 kilo alıyorsunuz. Dana etinde 24 kilo alırken şimdi 21 kilo alınabiliyor. Başkanım hoş geldiniz. Yani kuzu eti 22 kilo geri alırken 10 bin lirayla 12.500'de 18 lira alıyorsunuz. 3448 yumurta alırken 10 bin lirayla 12.500'de 3109 alıyorsunuz. Hangi rakam büyük? 10 bin büyük. Matematiğin kurallarını değiştirdiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, yaratmış olduğunuz bir ucube sistem daha var. Kök aylık ve en düşük emekli aylığı. Siz gelmeden böyle bir ayrım yoktu. Maalesef bir taktikle millete bunu da yutturmuş durumda. 57 lira vallahi bravo ya. 57'nin alım gücüne bak, şimdiki alım gücüne bak. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Sayın Mehmet Muş 2011'de milletvekili oldu. Mehmet Muş'un 2011'de